Firar eden her söz yaydan çıkmış ok gibi Sözler bazen bir hazine Bazen dermansız bir dert tipi Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz Aklımın ipinin ucu da kaçmış Timsah katreleri boşalsın Bir iki damla hiç değersiz Üzün ve kaderin pençesinde bir dev Namı değersiz Gece gündüz ömrüden yontar Dünya dönmez yaremsiz Bugün ömrü yöretiyor Serbest kalsın fikrim Seni tozdan isiremez Tenimden ellerim Aşk denen çorak arazide Til kimse al kurnaz bekçi Başım sarkık bir mahalsi cümle yolumun önüne taş Dudaklarını kadeh nikah eden çakır keyif dert taş Gören der ki sel bina yapmak dişi Yel eserse kırmaz dişimi Kalp bir körse görmez bir şey Saniyeler dakikalarla yapar alışverişi Saatler seni alır benden korkarım olamaz gelişi Hasret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir Afi sönük bir mum ayrılık hain bir zehir Melek yanında yüzünü saklar Felek yüzüme kaş çatar bir tek bu yüzünü sen boğarsın İpek tenin derime batsın Rüzgar saçını süpürse mes olur Bakışlarım adınla uyanır kulaklarım Yüzünle açar göz kapaklarım En güzel şiirlerimde kaleme adını sayıklatırım Odamın hay aletisin Sessizliğine aşığım Derdime çare Baytarım yok Dengeme destek Zamanın sancısı ama melek bir yandan Şeytan bir yandan Omuzların yanımda yok ahbaplar maymun iştah sahibi Benim içim senle tok Yok ki gücüm belki devler ülkesinde Bücürüm sessizliğinle gelir Üzünüm yokluğunda gömül ölüyor Bu devranın binlerce sevgi müşterisinden biriyim Yalnızlığıma küfrederim Sensiz halden müştekiyim İlelebette dönmez olsam Bil ki yalnız nöbetteyim Hatalarıma savaş açtım Her gün farklı kefendeyim Hayat günü bahçe görülür Gülüş değil gönül bucaklarında harabeler Bu hile kartı tavırla geçer fena saatler Seni çaran masallarım anlatılacak kadar kısa değiller Aşk dilinde bir tarafta cüceler diğer yanda devler dime çare baytarım yok Dengeme destek tut ki durayım Şafak güneşin fermanı geçer Önce tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek ki durayım Şafak güneşim fermanı geçer acı Tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek Bir yandan şeytan bir yandan Başım zindan yokluk var bu kaçıncı şikayetim bilmem ya Melankoli 2 çift 0 6 kuzen Sago kef